Herkese merhaba. Bugün Süryani şarabı deniyoruz. Bu efekte bayıldım, hasta. Şöyle el yapımı Süryani şarap. Hediye gelmiş teyzeme. Dedi ki sen de dene. Türbüşanını açmıyoruz. Gerek yok çünkü. Şöyle çok az sizle bir tadım testi yapalım. Çok kötü değil mi? Şöyle bayağı. <laughs> Dur. <laughs> Ne yalan söyleyeyim, bayağı. <laughs> Ay çok beğenmedim. Biraz yoğun. Tadı çok baskın bir şarap istiyorsanız evet. Yani şaraptan çok anladığım söylenemez. Ama severim. Genel olarak içimi kolay şarapları. Bu tam olarak öyle değil. Bu arada belki kuzenlerim birazcık böyle içmeden önce beni ön yargılı bir şekilde içmeye ittikleri için beğenmemiş olabilirim. İçerseniz alışırsınız ama çok yoğun bir tadı var. Bu arada ben bunu gerçekten içerim. Bak vallahi damağımda bıraktığını beğendiğim an videoyu tekrar başlattım.
Güzel mi? Ama böyle ağzında çok değişik bir tat bırakıyor.
Acı.
Evet.
Her alkoldeki gibi. Sadece galiba evde yapıldığı için biraz yoğun. Hiçbir şey de yazmıyor etrafınızda. Dur bakayım video nasıl olmuş. İnşallah bu videoyu tekrar çekmek zorunda kalmam. <laughs>